Evet, evet, Bitlis'ten toprak tandırımız geldi. Ee, bu yapacağımız tandırın içerisine yerleştirilecek kilden yapılma, yani bir çeşit saksı. Ama yüz santim yüksekliğinde ve seksen santim çapında bir e, saksı. Yaklaşık yüz elli kilogram ağırlığında. Onun için bir önce kaide oluşturuyoruz. Ön kül alma, arka hava alma deliklerini de yerleştirdikten sonra ben daha önce dış yüzeyini izocamla kaplamıştım. Fakat getiren ustalar dediler ki naylonla kaplarsanız hem naylon ateş yakıldığında eriyerek yüzeyi kaplıyor, hem çatlamasını engelliyor, hem de yalıtım yapıyor. Bobby susar mısın? Kayıt yapıyorum. Bakalım bu sefer de böyle deneyeceğiz. Bobby ben bırakayım, sen anlat o zaman. Yani ben konuşmayayım, sen söyle nasıl yapılıyor bu tandır? Biliyorsan çok anlatacaksın mı? Yanlarda hiç boşluk bırakmayacak şekilde mermer mıcırıyla dolduruyoruz dört tarafını. Böylece yalıtımı da sağlamış oluyoruz. Mıcırlardan belli bir açı ile e, güvecin tam ağzına doğru gelecek şekilde e, bir eğim vererek e, mıcırla dolduruyoruz. Üzerine tuğlayla kaplayacağız çünkü o kısmın. Evet, harman tuğla dedikleri tuğlalarla e, kenarları belli bir açı vererek e, eğimli bir şekilde kapatıyoruz. Sıkı sıkı harçla dolduruyoruz çünkü boşluk olursa çatlama da ona göre fazla olur. E, bu şekilde e, güvecimizin etrafını tamamen kapatıyoruz. Evet, güvecimiz e, tamamlandı sayılır. E, şekil olarak bitti. Boyası, dekoru e, ve yakması kaldı. Tandırın üzerine e, seksen santim çapında e, bir sac aldım ben. Evet, burada dış sıvasını da yaptık. Tabii e, bir gün kurumasını bekleyeceğiz. E, kurudu. E, ertesi günde dış cephe boyasıyla, taş renginde dış cephe boyası aldım ben. Dış cephe boyasıyla e, boyuyoruz. Tabii dış cephe boyası ile boyama bittikten sonra bir de dekor boyası yapacağız biz buna. Evet, e, boya işlemimiz de bitti. Yüzey boyası bittikten sonra kurumasını bekledik. Şimdi dekor boyasını yapıyorum. Dekor boyasını da düzgün bir taş e, yapı şekli vererek e, yaptık. E, hatta gölgelendirmelerini de yaptım ki ben böyle bir taş havası olsun diye. E, tandırımız bitti. Şimdi sadece e, ateşlenmesi lazım. Biz bu tandırı özellikle e, ilk yakışta harlı ateşle yakmıyoruz. Otlar yakıyoruz. Yani güçlü ateşi olmayan otlar yavaş yavaş içinde yakılıyor ki bu güvecimiz e, yavaş yavaş pişsin. Bu güveç pişmiş bir güveç değil. Yani saksı olarak geldi ama henüz pişirilmiş bir saksı değil bu. Yani suyu gördüğü anda geri çamur olabilecek durumda. E, onun için önce onu pişirmemiz lazım. E, saman e, ateşiyle yavaş yavaş e, yakıyoruz tandırımızı. O tandır yandıktan sonra tabii bu etraf, kenarlar biraz daha siyahlanacak. E, o siyahlanma yaptıktan sonra ve ufak tefek çatlaklar olabilir, beton çatlakları vesaire olacak.
Onları tabii biz ne yapacağız? Ee, dış cephede kullanılan bir vernik şeyimiz var. Ee, malzememiz var. O vernikle kaplayacağız. Ya Bobby Allah aşkına ya, şurada kayıt yapıyoruz ya. Onu da e, vernikle yaptıktan sonra pırıl pırıl olacak. Şimdi yaktık ateşimizi, e, samanla yaktık ki güvecimiz yavaş yavaş çatlamadan pişsin diye. Evet, o pişme de tamamlandı sayılır. E, birkaç gün içerisinde e, vernikle ben bu kenarları e, taş verniğiyle vernikleyeceğim. Hem o çatlakların içini doldurmuş olacak o taş verniği, hem de e, gayet güzel bir e, görünüm verecek. Artı e, silmek, temizlemek e, gibi işlemler de daha kolay olacak.
Hani ben demin konuşurken tandırı anlatıyordun ya. Şimdi anlat bakalım. Hadi anlat, nasıl yapılıyor? Göster. Senin mi o tandır? Ulan Bobby. Konuşturmadın beni ya.